Hadi Nurhan hadi ver şu listeyi.
Geldim Yaşar, geldim. Aha bak, bütün eksikleri yazdım ama tatlıyı 1 kilo alacaksın. Az gelmesin sonra.
Tamam tamam.
Yaşar Bey.
Buyurun, benim bir sorun mu var?
Hakkınızda şikayet var. Bizimle karakola kadar geleceksiniz.
Ne şikayeti memur bey?
Bir yanlışlık olmasın. Kim niye şikayet etsin ki beni?
Yağız Şartılağı şirketi basıp kendisini tehdit etmişsiniz. Hakkınızda şikayette bulundu. Lütfen zorluk çıkarmadan bizimle geliniz.
Yaz.
Konuş. Nedir durum? Aldılar mı? Güzel. Nezarete atsınlar da aklı başına gelsin. Şirketimi basıp tehditler savurmak neymiş? Görsün bakalım. Densiz herif. İşte böyle adamın aklını alırlar Yaşar Efendi. Artık oğluma da bana da salavatla yaklaşacaksın.
Götürmeyin. Memur bey götürmeyin ne olur. Vallahi benim kocam yapmaz öyle şey. Yaşar söylesene, ben yapmadım desene.
Tamam Nurhan. Bırak memur beyler işini yapsın.
Beni de götürün o zaman. Vallahi kocamı bırakmam. Beni de atın nezarete.
Tamam tamam hanımefendi, siz de gelin.
Tamam, 2 dakika kurban olayım, bekle bir üstümü alıp geleceğim.
Adnan Beyciğim, hiç tebrik etmiyorsunuz ama yakında Eylül'le evleniyoruz. Bugün sözümüz var.
Aferin be. Böyle giderse gözüme gireceksin. Madem sözünüz var, ben de çocuklara söyleyeyim paranı hemen yatırsın. Bana bak. Eylül'ü elinde tuttuğun sürece paranı almaya devam edersin.
Adnan Bey, siz hiç merak etmeyin. Eylül benden ayrılamaz. Ya birazcık güvenin bana, çok rica edeceğim.
Ben de sana bir güzellik yaptım. Yaşar'ı içeri attırdım. Git kayınpederinle ilgilen. Biraz da onun gözüne gir.
Oo, eyvallah eyvallah, ilgileniriz tabii. Saygılar Adnan Beyciğim. Bir ömür bakacaksın bana Adnan Aga.
Anne! Anne!
Ha, ne oldu?
Koş koş. Yaşar abi içeri almışlar.
Ne? Niye ki, ne olmuş?
Hadi hadi yolda anlatırım hadi.
Aa!
Adnan. Yaz dün gece yine eve gelmedi. O kızın peşinde mi dolanıyor yine acaba? Aklım çıkıyor yine o kız onu kandıracak diye.
Evinde kalmıştır. Merak etme, kız başkasıyla evleniyor. O defter kapanmak üzere.
Adnan, sahi mi söylüyorsun? Ay Allah'ım bin şükürler olsun. Ay Yazım sonunda kurtuluyor ha o mendebur kızdan.
Ay Nurhancığım nasıl üzüldük yani bilemezsin.
Hanımefendi biraz sessiz olun.
Yaşar Efendi nerede?
Nurhan yenge. Duyar duymaz koştuk geldik. Ya bu Yağız pisliği Yaşar abi içeri attırmış.
Ay görüyor musun? Boyu posu devrilsin. Bir bu alçaklığı yapmadığı kaldıydı.
Raziye siz nereden duydunuz?
Şeyde.
Allah'ım ben ne yapacağım? Ben nasıl dayanacağım bu acıya?
Yarın sözü kesiyoruz.
Gözün aydın. Eylül yarın gelinin oluyor. Alıyoruz kızı.
Evlenemezsin. O adamla evlenemezsin.
Yapamam. Yapamam, ben Koray'la evlenemem.
Vakit kaybetmek istemiyorum Eylül. Hemen evlenelim. Evet Eylül.
Evet. Evet, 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 evet.
Biz evlenecektik seninle. Biz. Sen beni seviyordun. O adamı değil. Olmaz. Buna izin vermeyeceğim. Koray'la evlenmene asla izin vermeyeceğim Eylül. Eylül!
Yaz ne yapıyorsun sen? Ne işin var senin burada?
Konuşmamız lazım.
Ne konuşması, ne saçmalıyorsun? Ben sana benim peşimi bırak demedim mi? Git başımdan ya.
Eylül! Benimle geliyorsun.
Bırak şu kolumu. Bana bak, gitmezsen bağırırım. Git başımdan benim.
İstediğin kadar var. Benimle geliyorsun.
Ya saçmalama, ne yapıyorsun ya? Yaz ne yapıyorsun? Nereye götürüyorsun beni? Ya ne yapıyorsun? Korkuyorum. Durdur şunu ne olursun. Yaz durdur şu arabayı. Korkuyorum dedim sana. Ne yapıyorsun?
Korkuyorsun öyle mi? Zamanında deliler gibi sevdiğin adamdan korkuyorsun. O yüzden mi evleniyorsun o herifle? Benden korktuğun için mi? Söyle. Niye evleniyorsun o adamla? Benden kurtulmak için mi?
Çekil. Benim sana söyleyecek bir şeyim yok.
Eylül. Bir açıklama yapmadan hiçbir yere gidemezsin. Duyduklarım doğru mu? Evleniyor musun o adamla?
Evet. Doğru. Evleniyorum Koray'la. Cevabını aldığına göre ben artık gidebilirim.
Yapamazsın. O adamla evlenemezsin. Bizim seninle hayallerimiz vardı. Bir yuvamız olacaktı. Sen benim gelinim olacaktın. Bir kızımız olursa adını Mısra koyacaktık. Nasıl? Nasıl bu kadar çabuk unutabiliyorsun yaşadıklarımızı?
Unutmadım. Keşke unutabilsem. Keşke hiçbiri yaşanmamış olsa. Senin Adnan Bey'in oğlu olduğunu bilseydim, seninle aynı yolda bile yürümezdim ben.
Yapma. Sırf bana sinirlendiğin için. Beni kendinden uzaklaştırmak için Koray'a yaklaşıyorsun. Hayatını bu yüzden karartma.
Sen kararttın benim hayatımı, sen. Sana inandığım, güvendiğim için karardı benim hayatım. Artık geri dönüşü yok.
Ne hata yaptıysam, ne suç işlediysem düzeltmeye razıyım. Ben herkesle, her şeyle mücadele ederim. Ama sen yeter ki o herifle evlenmeyeceğini söyle. Ben seni gördüğüm ilk an anladım kaderim olduğunu. Gözlerinin içine baktım. İşte bu benim alın yazım dedim. Karşımıza engeller çıktı. Kaderimizi değiştirmek istediler. Bizi bitirmek istediler Eylül. Ama isterse dünya karşımıza çıksın. İki cihan birleşsin bizi ayırmak için. Ben yine senin yanındayım. Sen yeter ki söyle. Koray'ı sevmiyorum. Onu istemiyorum de. Sen yeter ki söyle ki biz kaderimizi tekrardan çizelim. Korkma söyle. Beni hala sevdiğini söyle. Ben senin için dünyayı yakarım. Sen yeter ki sevdiğini söyle.
Yaz.
Daha Eylül'ün haberi yok. Siz nereden öğrendiniz ki?
Nurhan yenge, biz size geliyorduk annemle. Bu düğün söz nişan hani eksik gedik ne var ne yok onu soracağız. Kolu komşu toplandı. Yaşar Bey'i aldılar götürdüler içeri tıktılar demezler mi? Şok olduk ya.
Ya.
Kolundan tuttular götürdüler. Görüyor musun, konu komşuya da rezil olduk. Raziye, hapse atarlarsa ben ne yaparım?
Yok Nurancığım, olmaz öyle şey. Kötü düşünme.
O Adnan da, oğlu olacak Yağız da yakamıza yapıştılar, bırakmıyorlar. Kara bulut gibi çöktüler üstümüze. Allah'larından bulsunlar.
Eylül nerede? Ona niye haber vermedin?
Eylül'e bir şey demedim daha. Üzülmesin şimdi, korkmasın kız. Bir ne olduğu belli olsun da. O Yağız'ı aradım. Kocamı düşürdüğü hali bilsin, hesap versin diye. O da yerinde yokmuş. Yoksa var ya ben o kafeyi basardım. Zor alırlardı elimden ha.
Doğru doğru. Çok doğru. Ya Koray.
Bir şey diyeceğim. Ya bu Eylül Yağız'ın yanındaysa ha? Ya tekerimize çomak sokuyorsa? Ya kızı caydıracaksa ne yapacağız?
Söyle. Saklama benden. Gözlerinin içine bakınca anlıyorum. Beni hala eskisi gibi seviyorsun. Söylesene. Seni seviyorum desene. Seni hala istiyorum desene. Senden başka kimse umurumda bile değil. Gerekirse herkesi siler atarım. Bir tek sen ol istiyorum hayatımda. Bir tek sen. Şimdi sen bana bir şey söyle. Biz hikayemizi yeniden yazalım. Her şeyi yeniden başlayalım Eylül.
Yaz. Ben senin... Bir saniye. Efendim.
Eylül. Hah. Çabuk koş. Babanı tutuklamışlar. Karakoldayız, gel hadi.
Ne?
Ya. Bu Yağız denen serseri babandan şikayetçi olmuş, iyi mi? Şirketi bastı, bizi tehdit etti demiş. Hadi gel karakoldayız, hadi çabuk.
Sen bir şey söyleyecektin. Sevdiğini söylüyordun. Hadi söyle. Bitsin bu işkence artık.
Dokunma bana. Sakın dokunma. Neyin peşindesin yine sen? Mahkeme için geldin değil mi? Babanı kurtarmak için.
Ne diyorsun Eylül? Ne anlatıyorsun sen, anlamıyorum.
Ben Koray'la evleneceğim. Duydun mu? Koray'la evleneceğim ben.
Eylül! Eylül dur gitme. Bunu bize yapma!
Sen bundan sonra anca mahkemede görürsün benim yüzümü. Babamı hapse attırmak neymiş göstereceğim ben sana.
Anne.
Yavrum.
Anne nerede babam?
İfadeye aldılar kızım.
Ne olacakmış? Çıkaracaklar mıymış ifadeden sonra?
Bilmiyorum. O oğlan Yağız şikayetçi olmuş babandan. Babanı hapse atabilirler. Belki yıllarca içeride kalabilir.
Annem Allah korusun deme öyle. Hem babam kötü bir şey yapmadı. Sen bir sakin ol.
Sen neredeydin yavrum?
Hiç. Bir işim vardı. Neyse görebilecek miymişiz babamı peki?
Göreceğiz Eylül, göreceğiz. Bir ifadesini alıyorlar Yaşar abinin. Ondan sonra hayırlısıyla inşallah.
Baba.
Yaşarım.
Babam.
Yaşarım. Bırakacaklar seni şimdi değil mi?
Eşiniz tutuklu yargılanacak. Birkaç saat sonra cezaevine sevk edilecek.
Hayır. Babamın bir suçu yok. Hiçbir yere götüremezsiniz babamı.
Hanımefendi sakin olun.
Gel, gel yavrum.
Hepsi benim yüzümden. Benim yüzümden oldu hepsi. Baba. Babam ne olur bak bana, ne olursun bak bana.
Yaşarım. Ben nasıl bırakayım seni buralarda? Ay bizim başımıza gelenler.
Düşünmeyin beni. Başa gelen çekilir. Nurhan, Eylül sana emanet. İki canlı, üzülmesin.
Gidelim.
Baba. Baba. Baba.
Yaşarım. Kahretme kendini buralarda. Çıkacaksın.
Lan ulan Yağız. Lan vicdansız. Hepsi bunların senin yüzünden be.
Biraz da boynuma Nermin Hanım.
Bak ama buralar hep kuluç kuluç olmuş. Hiç benim lafımı dinlemezsin Adnan. Hiç. Bak yelde kalmışsın yine. Adnan.
Hı.
O Eylül denen kız kimle evlenecek?
Benim bir eleman. Sağlam çocuktur.
Bak bu kez tamam değil mi? Bak bu kez oğlum kurtuldu o kızdan değil mi?
Ben sana ne zaman yanlış bir şey söyledim Nermin Hanım? Ben bitti dediysem bitti.
Baba!
Oğlum!
Ne yaptın yine sen? Ne işler karıştırdın?
Baba. Avukatla konuştum. Pişmanım desin, özür dilesin dedi. Eğer davayı geri çekmezlerse seni tutuklarlarmış. Ben gideceğim kapılarına dayanıp yalvaracağım. Eğer sen de pişmanım dersen...
Sakın! Sakın! O alçaklardan özür falan dilemem ben. Sen de kapılarına gitme. Kolumu sakat bıraktıkları halde gitmedim kapılarına. Beni bir paçavra gibi sokağa attılar, yine de gitmedim kapılarına. Çalışamadım. Aç, susuz kaldım, aman dilemedim. Yine de dilemem. Dizlerimin üstünde yaşayacağım ama ayakta ölürüm ben Eylül. Bir tek senin için gittim ben onların kapısına. Yağız'ı öldürmeye gittiysem sana iliştiğini sandığım için. Biraz babalık hakkım varsa eğer bir daha onun adını anmazsın. Bir daha senin adın Yağız'la aynı anda anılmaz. Hatanı telafi etmek istiyorsan Koray'la evlen, Yağız'ı unut. Ben cezamı çeker çıkarım.
Tabii. Tabii. İçine sindiremedi aşkımızı. O yüzden yaptı bunları ya. Alçak herif.
Doğru diyor.
Yaşar amcanın ne işi var içeride? Söyle. Konuşsana, ne istedin o insanlardan?
Ulan adam şirketi bastı, haberin var mı senin? Sizi öldürürüm dedi. Ben buna nasıl göz yumarım oğlum? Ya sana bir şey yapmaya kalksaydı? Ben de mecburen şikayette bulundum.
Şimdi o şikayetini geri alıyorsun.
Oğlum! O adam bu cezayı çoktan hak etti. Ya bize de zarar verirse o Yaşar denen adam?
Anne, onlar kimseye zarar verecek insanlar değil. Herkesi kocan bilme.
Yağız!
Ne? Ne baba ne? Sana söyledim. O insanlardan uzak dur dedim. Onların canını yakma dedim.
Şimdi o şikayetini geri alıyorsun. Yoksa beni unutun. Size yemin olsun bu kapıdan adımımı atmam. Al şikayetini.
Oğlum nasıl alayım ben şikayeti? Senin adına şikayet ettik. Avukat halletti.
Ne? Ne yaptın sen? Allah kahretsin.
Oğlum! Oğlum!
Yavrum. Ne dedi?
Özür dilemem dedi. Eğer sen de onların kapısına gidersen bir daha seni affetmem dedi.
Vah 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 vah. O zaman epey içeride kalır Nurhancığım. Hasta hasta hapis zordur.
Bir dakika, bir dakika, moral bozmak yok. Ben Yaşar babamın eksikliğini size hissettirmem, onu bilin.
Ah Yağız, ah. Sen bu kötülükleri bize nasıl yaptın?
Nurhan anne, bir ricam olacak. Şu pisliğin adını ağzına alma lütfen. Eylül'ümü üzme, kurban olayım.
Anne, bundan sonra onun adını anmak yok. Ben babama söz verdim. Yaz diye biri yok artık.
İyi günler. Ben Yağız Çartıl. Yaşar Uğurlu'dan şikayetçi olmuşum. Vekaleten. Şimdi hemen şikayetimi geri almak istiyorum.
Tabii buyurun oturun bakalım.
Ne olur, ne olur. Götürmeyin babam, bir şey yapmadı babam. Ne olur götürmeyin.
Yaşar'ımın bir suçu yok. Senin evladın yok mu? Bu adam sadece evladını korumaya çalıştı.
Yunus! Durun! Yaşar Uğurlu'yu serbest bırakıyoruz. Tutuklaması yok. İfadesini versin gitsin.
Eylül, anne, anne bıraktılar babamı, götürmüyorlar babamı. Oy çok şükür Rabbime çok şükür.
Ya komiserim, pardon da nasıl oluyor bu iş? Şikayeti geri almadan bırakmazlar diyorlardı.
Nasıl oluyorsa oluyor. İfadesini imzalayacak ve gidecek.
Niye bırakmışlar şimdi bunu?
Anlamadım ki.
Yürü ayıp olmasın, hadi gidelim biz de yanlarına. Hadi çok gözümüz aydın, geçmiş olsun Nurhancığım.
Ay sağ ol Rabi.
<laughs> Canım gelinim benim.
Yani bundan sonra o alçak Yağız da gelinimle Koray'ımı kıskansın dursun. Bu ne ya? Hiç biz onun gibilere pabuç bırakır mıyız?
Anne tamam. Yeter artık, uzatma. Allah Allah. Yaşar babamın sinirlerini bozmayalım daha fazla. Ya bizim yarın nişanımız var. Biraz yüzünüz gülsün be.
Değil mi hayatım ha?
Çok şükür Yaşar'ım. Bitti. Kurtulduk. Hadi evimize gidelim artık.
Yaşar babam çok geçmiş olsun. Bu da o hainlerin son kötülüğü olsun.
Babam, bitti değil mi her şey? Kurtuldun.
Tamam artık bitti, kurtuldum. Hadi gidelim. Ben montu unuttum içeride.
Aman sen dur. Girme şimdi oralara. Ben gidip alayım ha.
Ay baba. Nasıl oldu böyle bir şey ben hiç anlamadım. O kadar korktum ki hapse atacaklar seni sandım baba.
Allah yardım ediyor Eylül. İşte o Yağız serserisinin bütün kötülükleri ayağına dolanıyor. Ama ne yaparsa yapsın biz amacımıza ulaşacağız.
Hadi oğlum acele et biraz.
Buyurun imzalayın.
Eyvallah. Komiserim, çok teşekkür ederim. Benden bahsetmediğiniz için. Az kalsın masum bir adamı içeri atacaktınız. Yani şikayetten daha önce haberim olsaydım, siz onu buraya getirmeden önce bu hatayı düzeltirdim. Neyse, büyük bir yanlıştan dönüldü.
Önemli değil Yağız. Allah'tan erken geldin.
Nurhan anne.
Ha, al, al Yaşar'ım.
Geldi mi Nurhan? Hadi gidelim.
Anne. Hadi gelmiyor musun?
Tamam kızım, geliyorum geliyorum. Yağız. Yaşar'ı Yağız kurtarmış.